Evet, tüm herkese merhabalar. Uzun bir aranın ardından bu sefer canlı yayınla karşınızdayım. Elimden geldiğince bu videoda son durumları aktaracağız. Yeni haftaya Türkiye nasıl başlıyor? Nasıl bir atmosferle karşı karşıya kalacak? İşte tüm detaylar az sonra videolu tahminimize sizlerle olacak ama onun öncesinde sizlerin canlı yayına katılımını bekliyorum dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdiden gelenler adına söyleyelim. Evet, yayın başladı. Şu anda ekranda E C M F modelinin yağış haritasını görüyorsunuz ve önümüzdeki hafta birçok noktada yağış var. Yağışlar neredeyse her gün var bazı bölgelerimizde. Her Allah'ın günü yağmurla uyanacaklar ya da öğle saatlerinde yağışlarla karşı karşıya kalacaklar. Hareketli bir atmosfer bizleri bekliyor önümüzdeki süreçte. Hemen şimdi göz atalım. Yayın evet başladı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrardan canlı yayına. Selamlar Hakan Bey, hoş geldiniz yayına. Sizlerin soruları varsa canlı yayında elimden geldiğince yanıtlamaya gayret göstereceğim. Sorularınız varsa daima sorun. Grup üzerinden genellikle çok fazla yanıtları yanıtlayamıyorum. Birçok soru geliyor ama buradan canlı yayın vasıtasıyla yanıtlamış olacağız inşallah. Hoş geldiniz tekrardan, sefalar getirdiniz. Özlenen yağmur geliyor dedik ve hatta sıcaklıklarda özellikle yurdun kuzeyinde üç ila beş derece düşecek. Yani İstanbul'da otuz dereceyi aşan sıcaklıklar önümüzdeki hafta Salı günü ve Cuma'dan sonra yirmi yedi yirmi sekiz derece bandında seyredecek. Bu durumda adeta özlediğimiz havaları, o serinliği bizlere getiriyor. Çok heyecanlıyım, merakla ben de açıkçası bu süreci bekliyorum. Hemen haritalı tahmine yavaştan geçelim. Sizlerden soru var mı bakıyorum ama sanırım yok. O zaman biz yavaştan tahmine başlayalım. Ne dersiniz? Haritamızı şöyle bir hareketlendirelim. Evet. Şu an ekranda harita net olarak görünüyor değil mi? Herhangi bir problem yok. Umarım problem yoktur. Evet, yayın akıyor. Bir yandan da kontrol ediyorum. Yani telefonumdan da kontrol ediyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşanmadığını görüyorum. Gayet iyi. Ya biraz bugün griptim ama yayın yapmadan da olmazdı. Elimden geldiğince, çünkü size söz vermiştim. E, canlı yayınları genellikle yapardık. E, hafta başında özellikle yapardık ve bu yayını da çok şükür sağ salim gerçekleştireceğiz ve sizlerden gelen soruları da elimden geldiğince yanıtlamaya gayret göstereceğim dostlar. Bir yandan da sizlerden gelen soruları okumaya gayret gösteriyorum. Sizlerden sorular varsa kesinlikle sorun. Aklınıza takılan bir soru olmasın.
Ee, o zaman biz yavaştan pazartesi gününden itibaren tahminimize ufaktan başlayalım. Aleykümselam, hoş geldiniz Ayşe Hanım yayına. Ee, Kastamonu kıyı şeridi yağış ne zaman gelir kardeşim demiş. Kastamonu kıyı şeridine yağışlar e, yarın ulaşıyor. Yarın Kastamonu dolaylarında etkili yağışlardan söz edebiliriz. Özellikle İnebolu dolaylarında etkili yağışlar ön plana çıkıyor Kastamonu dolaylarında. Pazartesi günü yağış özellikle yurdumuzun İç Ege'de, e, Orta Karadeniz'in kıyısında, aynı zamanda Marmara bölgesinin doğusunda yerel ölçekte gök gürültülü yağışlar var. Ama asıl yağışlar genel olarak salı günü tüm bölgelere yayılıyor. Hocam gündüz sıcaklıkları ne zaman yirmi üç yirmi dört derecelere iner? Çok güzel bir soru sordunuz. Eylül ayının ortasına doğru, e, bu siz şimdi az sonra model üzerinden de göstereceğim. Şu anda E C M P modeli, yani Avrupa Birliği'nin modeli Eylül ayının ortasına, yani Eylül ayının beşi ve altısı civarı Balkanlar üzerinden yeni bir soğuk salım indirme aşamasındaydı. Fakat ne yazık ki modelin devamı gelmedi. Yeni bir e, serin sistemde Eylül'ün ikinci haftasına doğru gelebilir. Yani artık o kurak, durgun, haftalarca süren yağışsız günleri artık geride bıraktık. Atmosfer hareketleniyor ve ilk yağışta İstanbul dolaylarını görüyorsunuz. Salı günü İstanbullular salı sabahına gök gürültülü yağışla uyanabilirler. Sadece İstanbul değil, aynı zamanda Trakya bölgesinde de etkili yağışlar var. Hatay'da da önümüzdeki günlerde ne yazık ki şu an görünür tabloda yağış beklentisi bulunmuyor. Net durumu aktaralım. Ama Adana'nın iç kesimlerinde yağış var. Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Ee, devam ediyoruz. Elimizden geldiğince aktarıyoruz. Salı günü yağışlar özellikle Marmara bölgesinde yer yer kuvvetli. Ee, bunu hatırlatmakta fayda var. Hatta e, ufak çaplı da olsa dolu yağışı meydana gelebilir. Bunu da hatırlatmış olalım. Yağışlara özellikle süper hücrenin etkili olduğu alanlarda yağışlara dolu da eşlik edebilir. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Salı günkü durum bu şekilde. Çarşamba gününe geçiyoruz. Çarşamba günü de atmosferdeki hareketlilik devam ediyor. Çarşamba günü öğle saatlerinde özellikle Karadeniz'in iç kesimlerinde etkili yağışlardan söz etmemize fayda var. Ee, Ankara dolaylarında da Kırıkkale, Kırıkkale dolaylarında da yer yer gök gürültülü yağışlar ve süper hücre ile birlikte dolu yağışı görülebilir. Trakya'da da Tekirdağ ve Kırklareli dolaylarında yağış beklentimiz mevcut. Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Gel gelelim Perşembe gününe doğru ilerleyelim. Perşembe günü yağışlı alanlar yine Orta Karadeniz'de ve Karadeniz dolaylarında. Yurdun güneyinde yağış beklentisi yok. Ayrıca İstanbul'da e, Perşembe günü İstanbul ve Marmara bölgesinde Perşembe gününü es geçecek. Ama Cuma gününe geçişte yine bir yağışlı sistem geliyor ve bu yağışlı sistem İstanbul dolaylarında, Trakya'da kuvvetli yağışlara sebep olabilir. Marmara bölgesinde, Bursa'da, Sakarya'da, Kocaeli'nde kuvvetli yağışlar görülebilir.
E, su baskınlara karşı dikkatli olmakta fayda var. Sistem dalga dalga geliyor. İlk dalga salı günü, ardından e, cuma günü ikinci dalga geliyor. Hocam atmosfer yağış olarak canlandı da sıcaklıklar hala can sıkıcı. E, sıcaklıklar ne yazık ki mevsim normallerine yakın seyrediyor. Şu anda biraz birkaç derece üzerinde olsa da bu sistemle birlikte mevsim normallerinde hatta birkaç derece altında inecek ve özlediğimiz o artık atmosfere an itibariyle kavuşmuş olacağız. Sıcaklıklarda da önümüzdeki hafta Salı günü Marmara ve Trakya bölgesinde üç ila beş derece düşüş. Bu düşüşü özellikle yağış anında hissedeceksiniz dostlar. Onu da söylemekte fayda var. Ee, yağış anında birçok noktada özellikle bu yağışlara dolu da da eşlik ederse yani yirmi derecenin altına inebilir. Şehir merkezleri bile e, süper hücrenin vurduğu noktalarda yirmi derecenin altına inebilir. E, Salı günü İstanbul ve Marmara çevresinde kuvvetli ve yağışlar var. Ufak çaplı da olsa dolu eklenebilir. Yani dolu ihtimali İstanbul adına zayıf ama yağışlar eklenme ihtimali var. Çünkü dolu parametresini size göstereceğim. Buradan daha net bir şekilde anlayacaksınız. Bir saniye, şu anda ekranı ayarlıyorum. Evet, son durumu da sizinle paylaşacağız. Dolu parametresi az sonra karşınızda olacak. Hemen onu aktaralım ve dolu parametresindeki duruma göz atalım. Ülkemiz haritanın sağ alt köşesinde yer alıyor. E, tarih pazartesi günü skalalarda dolunun ihtimalini, yüksekliğini, e, yağış damlaları üzerindeki dolunun ağırlığını, buz tanenin ağırlığını gösteriyor. E, Salı günü baktığımızda Salı günü İstanbul dolaylarında ve ayrıca Orta Karadeniz'de dolu ihtimali ön plana çıkıyor. Kastamonu, Karabük dolaylarında ve ayrıca Güney Marmara'da ve İç Ege'de, yani Afyonkarahisar, Kütahya ve Bursa dolaylarında, Bilecik dolaylarında ufak çaplı yerel yağışlara dolu eşlik edebilir, hatırlatmakta fayda var. Konya Eylül ayında nasıl yağış olacak mı? Konya'da özlediği yağışlara Eylül ayının özellikle ikinci yarısına doğru kavuşabilir. Yağışlar Eylül ayına göre normallerin üzerinde olacak. Bunu tahmin eden de Avrupa Birliği'nin modeli E C M F genellikle orta vadede başarılılardır. Kaynağımız da bu yönde. E, çarşamba günü geçişte dolu ihtimali zayıf, yani daha çok Orta ve Karadeniz'in iç kesimlerinde ön plana çıkıyor. Ama dolu yağışı ne yazık ki salı günkü gök gürültülü fırtınalarda yer yer kuvvetli olmasını beklediğimiz, bakın yağışlarına bakın. Özellikle e, haritada İstanbul ve çevresine, Trakya'ya, şu alana baktığımızda yağışlı alanı gösteriyor ve bu yağışlı alanı özellikle e, yer yer dolu yağışlarının da hakim olacağını bizlere gösteriyor. Yani ufak çaplı dolu yağışı sisteme eklenebilir. Selam reis.
Canlı yayınlarını takip ediyor musunuz? Kadir Emre'nin canlı yayınlarını takip etmiyorum ama videolu tahminlerine denk geldiğim oluyor. Yani ben aslında iki senedir bu piyasada yoktum. E, askerliğim vardı ve iş sebebiyle çok yoğundum. Ama artık bu kış boyunca sizlerle an be an canlı yayınlarla son durumları yorumlamış olacağız. Evet, Cuma günü bir kasırga ihtimali var. Yani bu ihtimaller henüz şu anda netlik kazanmadan yüzde doksan geliyor diyemeyiz ama yüzde yetmiş yüzde seksen ihtimali bir kasırga ihtimali var. E, şu an İstanbul'u teğet geçti. Balkanları ve Trakya'yı etkileyecek gibi görünüyor bu kasırga Cuma günü. Ama umarım teğet geçer. Umarım Balkanları vurur. Çünkü eğer böyle bir kasırga gücü, yani Karadeniz kasırgası, bakar mısınız? Bıraktığı yağışa bakın. Çok ağır bir yağıştan söz ediyoruz. Eğer gelirse, umarım gelmez. Rüzgar durumuna baktığımızda da yer yer yüz yirmi kilometre, hatta yüz kırk kilometreye varan fırtınadan söz ettiriyor. Yani bu kas-, Karadeniz kasırgaları, kasırgaları, daha doğrusu siklonik yağışlar son ana kadar oynamalar yaşanabilir. Yani Perşembe günü net bir şekilde size tahmini sunmuş oluruz. Çünkü elli kilometre bile oynaması, atıyorum Avrupa yakasını etkilemesi beklenirken, yani Trakya etkilemesi beklenirken bir anda Sakarya ve Anadolu yakası da gündeme gelebilir. Herhangi bir meteoroloji formunda bulunuyor musunuz? Yok. Eskiden bulunuyordum. Hava Turka'da ve Hava Forum'da bulunuyordum. Fakat şu anda değilim. Daha çok e, Facebook grubunda aktifim. Havanın Merkezi Marmara ve Karadan Havadan sayfasında. Oralarda bana ait. E, yöneticiyim orada. Evet, yağışlara göz attık, rüzgara göz attık. Peki sıcaklığa ne dersiniz? Sıcaklıklardaki düşüşe isterseniz bir göz atalım mı? Çünkü atmosfer bizlere resmen sürprizi hazırlamaya hazırlanıyor. Bakın sıcaklığı göstereceğim. Bugün çok sıcaktı. Bugün kabul ediyorum. Aslında rüzgar biraz daha o sıcağı kesti Marmara ve İstanbul bölgesi adına ama şu anda salı güne geçişte bakın görüyor musunuz serinliği? Yani yirmi altı yirmi sekiz dereceler gözükecek. Karadeniz'e resmen girdapla birlikte o serinliği daha net hissediyoruz. Yani Vortex'in vurduğu alanda sıcaklıklar bir anda yirmili derecelere kadar düşecek. Yani yirmi bir yirmi ikiye kadar düşecek. Vortex dedim, özür diliyorum. Siklonun, tropikal siklonun, yarı tropikal siklonun vurduğu noktada. Yani kışın biz bunu Vortex olarak görmüştük. Karadeniz Vortex olarak. Bu senede sonbahar aylarında bu sefer Karadeniz yarı tropikal siklon üretti. Peki neye göre üretiyor bu Karadeniz? Sıcak deniz. Benzer olayları ne yazık ki önümüzdeki süreçte de yaşamaya devam edeceğiz. Ee, yağış durumuna göz attık. Peki e, ileri tarihte peki kar yağışı var mı? Merak ediyorsunuz. Birçok takipçim de soruyor. Kar yağışına göz atmayı çok isterim ama öncesinde bunun için senaryolardan biraz feyiz almak lazım. Hemen ekranda senaryolar var. Bu otuz senaryoyu gösteriyor dostlar. Diyagram görüntüsü İstanbul diyagramına ait.
Fark ettiyseniz e, bu ekranın sağ kısmında artık o çizgiler, düz giden çizgiler aşağı doğru eğrilmeye başlıyor. Yani bu bize serin havayı gösteriyor. Eylül'ün sekiz ve on Eylül tarihleri arasında şu anki gelen sistemden daha sert bir şekilde serin salınım gelecek ve bu da ne yazık ki kimi bölgelerde afete, e, Doğu Karadeniz yaylalarında ve kayak merkezlerinde ise kar yağışına sebep olabilir. Belki de ilk kar yağışı haberini, haberini dokuz ve on üç Eylül tarihleri arasında sizlere vermek nasip olur. Bizler de heyecanla bu süreci bekliyoruz. İhtimaller epey yüksek. Bu arada dostlar, yayını izleyenler kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Evet, dolu yağışından bahsettik. Dolu nereye vuracak demiştik. Eğer yayını şu an tekrar izleyenler varsa dolu yağışı salı günü adına yakın vadeden bahsedelim. Çok uzağa kaçmayalım. İstanbul'da ve Marmara bölgesinde öyle ağım şahım ceviz büyüklüğünde değil, onu da söyleyeyim. Ufak çaplı yağış etkili olabilir. Fırtınaya eşliken, gök gürültülü fırtınaya eşliken dolu yağışı görülebilir. Marmara ve İstanbul bölgesinde, Trakya bölgesi de epey bir bu potada görünüyor. Çünkü bölgede termodinamik kararsızlık epey yüksek ve bu da ne yazık ki afet, afete sebep olabilir. İnşallah yaşanmaz. Bir yandan da şu anda G F S güncellemesi var. Ona da göz atacağım. İleri tarihleri de gösteriyor bizlere. Evet, sizlere az önce ya resmen bakmadım. Bakın haritaya bakmadım. Sadece diyagram üzerinden e, bu, bu analizi yapmıştım. G F S'de yani Amerikan modeli de sekiz ve dokuz Eylül tarihlerine doğru serin salınımı doğruladı. Ülkemizi hemen gösteriyorum sizlere. Ülkemiz bu arada şu an imleçle gösteriyorum. Haritanın sağ alt kısmında yer alıyor ve serin salınım geliyor. Hangi tarihlerde yine geliyor? sekiz ve dokuz, yani bu tarihlere çok güzel bir serin salınım vermiş. Pardon, özür diliyorum, öğle güncellemesi ama G F S bu serin salınımı öngörmüş. Gayet iyi, gayet yerinde. Bu süreç devam edecek. Yani serin salınımlar ardı arkası kesilmeyecek gibi görünüyor önümüzdeki süreçte. İlk serin salınım yirmisinde geliyor. Ardından da hatta bakın yağış haritasını şöyle bakın, şu açıdan daha net anlayacaksınız. Bölge bölge şu an size gösteriyorum. Yağışın etkili olduğu alan İstanbul'da özellikle Salı günü ve Trakya bölgesine dahil edelim. Yer yer kuvvetli yağışlar var. Su baskınlarına karşı dikkatli olmakta fayda var. Bursa, Kocaeli, Sakarya dolaylarında da yerel gök gürültülü yağışlar bekliyoruz. Aynı zamanda Aydın'da potaya girdi. Aydın'ın iç kesimlerinde Salı günü yerel gök gürültülü yağışlar görülebilir. Denizde de bu top ve bu topun içinde diyebiliriz. Evet, özlenen yağışlar en nihayetinde geliyor ve kavuşuyoruz yağışlara. Güzel bir süreç bizleri bekliyor dostlar. Uzun süredir bu yağışlı havaları bekliyorduk ve artık bu yağışlı havalarında adım adım yaklaştığımızı söylemekte fayda var. Karadeniz'in iç kesimlerine bakar mısınız? Karabük, Karabük, Kastamonu dolaylarında, Amasya dolaylarında epey bir etkili yağış ön planda salı günü. Hatta salı günü akşam saatine doğru da yağışlı alan batıyı resmen esir almış durumda. Sadece İzmir sahilinde ve Manisa sahillerinde yok. Onun dışında yağışlar ülkemize şu anda çevrilmiş durumda. Bu arada sizlere çok önemli bir bilgi daha aktaracağım. Ya bu dolu tahminini yaparken desteklediğim verilerden biriydi. Dolu olasılığını yaparken. Keyif endeksi. Bu nedir? Havadaki kararsızlığı temsil eder. Özellikle bakın görüyor musunuz? Karadeniz resmen patlamaya hazırlanıyor diyorduk ya biz haftalar öncesinden. Videolarını da çekmiştik, gruplarımıza da paylaşmıştık. Karadeniz kararsızlık da ön planda Karadeniz'de. Yani denizden, denizdeki kararsızlık adeta şehre doğru, Marmara bölgesine doğru iniyor ve gök gürültülü yağışlara sebep oluyor bu kararsızlık, havadaki kararsızlık ve çarşamba günü de epey bir artıyor. Ayrıca çarşamba günü de son verilere göre çarşamba günü de yerel yağışlar görülme olasılığı var Trakya bölgesinde. Özellikle çarşamba bölgesi şu alanda dolu fırtınası kaçınılmaz. Bakın hangi alan? Kastamonu'nun iç kesimleri, Çankırı'nın doğusu ve Çorum dolaylarında çarşamba günü dolu yağışı görülebilir. Bu yayında da sizler önceden öğrenmiş oldunuz. Umarım afet meydana gelmez. Tek temennimiz bu yönde. Perşembe gününe geçişte de Perşembe günü de yağışlar yine devam ediyor. İstanbul'da yerel yağışlar var. Trakya'da da aynı şekilde. Kastamonu dolaylarında hemen yakınlaştırıyorum. Kastamonu yağışları adeta doyacak önümüzdeki süreçte. Yağışlar yetmiyor, yine geliyor. Bu sefer Cuma günü geliyor. Yani bakın E C M F modeli de aslında bir yandan Vortex'i görüyor ama dar alanda görüyor. Çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Acaba Cuma günkü o yarı tropikal Karadeniz kasırgasının rotası neresi olacak ve nasıl bir sistem bizleri bekliyor olacak? Heyecanla ben de sistemi an be an sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım afetler yaşanmaz. Dostlar, bu arada yavaş yavaş da yayının sonuna doğru gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yayını da beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın. Tekrardan hoşça kalın.